Terbiyesizlik etme lan. Omurgalı ol iki dakika.
Bunlar
Saygısız adam.
bak sana yapamadığını bana yapıyor.
Bak söylediği ithamı duydun mu?
Sen daha ağırlarını söyledin. Yapamaz sana.
Yok yok söylediği ithamı.
Çünkü sen bir tane patlatacaksın biliyor.
Bak söyle. Ne?
Abi beyler ne yapıyorsunuz ya?
Ne? Kim kime patlatıyor lan?
O sana daha ağırını söylüyor.
Ne? Yok öyle bir şey söylemedi. Sen bana bak sen bana
Hiçbir söylemedi.
Hayır bir dakika ya yapmayın.
Muhatap olmayın.
çıkar güdüyorsun dedin.
Arkadaşlar
Yok Rasim Ozan dedin. Ki Rasim Ozan da senin gibi bir tiptir. Tamam mı?
Tam sizin güruhtan nasıl benim?
Sizin benim güruhum falan yok kardeşim.
Aynı güruh işte.
Benim güruhum Türkiye Cumhuriyeti. Tamam mı? Omurgalı ol da millete hakaret etme iki dakika.
Cumhuriyeti senin umurunda falan değil abi.
Ya boş konuşma lan. Ne biliyorsun beni?
Sen Osmanlı küllisini ne Türkiye Cumhuriyeti ya?
Osmanlı külliyesi sana battı değil mi?
Hayır, Cumhuriyet ya da Osmanlı olur.
Dön.
Ortası yok mu?
Dön. Terbiyesiz. Yayıncı değilim ben. Yayıncı değilim ben. Ben spiker de değilim. Ben siyaset yapıyorum kardeşim. Ama kalkıp kimse bunun, bunun gibi bir saniye.
Ne komutanı?
Bir saniye.
Osmanlı komutanı be.
Bir saniye. O Osmanlı düşmanı. Onun derdi başka.
Atatürk kim bana bunu söyle.
Söylediği cümleyi duydunuz mu? Beyefendi. Bir saniye.
ya bir şey ayırmıyoruz ki.
Bir saniye. Beyefendi söylediği cümleyi duydunuz mu? Şunu söyledi bana. Bu dedi o topluluktan gütmüş olduğu menfaat falan filan ve benim burada bulunmamı o kendi zayıf iradesiyle bir şekilde bulmuş bir menfaate tevdi etti.
Sen menfaat mi elde ediyorsun şu an?
Ben menfaat elde etmiyorum.
O öyle iddia.
Ben bu milletin menfaati için siyaset yapıyorum.
O iddiada bulun.
Siz Atatürk'ün öyle ya da böyle kurduğu ülkeye
Arkadaşlar.
Dinsiz Atatürk'ün öyle ya da böyle e
muhtaçsınız. Dinsiz Atatürk kurduğu cumhuriyete muhtaçsınız.
Abi İslam'da din aranmaz.
Aynen öyle.
ulan istik, İstiklal Marşı'na bak kardeşim.
Aynen öyle. Ben de aramıyorum. Ben de
İstiklal Marşı'na bak ya.
ya üzmemek, üzmemek için bazı el açma da olsun, Türkçeleştirme olsun yapılmıştır.
E? Ben bak bunu beğendim. Söyle. Abi çok özür dilerim.
Gerçek, ben doğruları konuşuyorum.
Hakkını helal et.
Yok estağfurullah.
Yo, doğruları söylüyorum.
Halkı üzmemek için
Zorla adamı e, Müslüman şey savunucusu yapmaya gerek yok. Atatürk'ün dinsiz olduğu son meclis konuşması ortada. Ama bu bizi e, üzmüyor ki. Çünkü kadına seçme seçilme hakkı veren Atatürk'tür.
Atatürk niye dinsiz olsun ya? Hayır Atatürk dinsiz değil ki yani. Bir de ülkede dinsiz arkasından
Senin bugün kız gurur duyuyorum açıkçası.
dinsiz olmasında mı?
gidilmez zaten.
Evet, gurur duyuyorum.
Ama bak.
Atatürk'ün arkasından gidildiyse Atatürk
Doğruları söyleyelim.
Ama bak siz en azından bence bunu bir çözün.
dinini bütün bir adam yani. Bir çıkın
Girerse doğru
Bak ülke söylediği.
şuradan abi, bir durun ya. Adam seni kulluktan çıkarmış, kölelikten çıkarmış, cumhuriyet kurmuş, laiklik kurmuş, seçme seçilme hakkı vermiş.
Nasıl kulluktan? Bir saniye ya. Bir saniye şunu bir söyle. Nasıl kulluktan, kölelikten?
E padişahın
Bak ben
Abi kölelik İslam'da
kuluydun.
ben şahs bir saniye.
var. Bir kere onu çıkaramaz.
Padişahın kulu kölesisin sen ya.
Şahsiyet bak şahsiyetinden, şahsın şahsiyetinden bahsetmiyorum.
Kölelik İslam'da haktır.
Ya
Fatih Altaylı diye bir adam var.
Sana komşuluk.
Her zaman Atatürkçülüğünden dem vurur.
Evet.
Aynı süreç içerisinde Fatih Altaylı Disney diye bir olay oldu.
O zaman
Disney bir diziyi yasakladı Atatürk konulu.
komik olur yani.
Bizim Atatürkçü oyuncularda ses yok.
Abi on saniye bir şey diyeceğim.
Bir saniye.
on saniye demek zorunda, tamam.
Bunu bitirelim.
Bana heykelci diyen adam Hacerül Esved taşında taşa ağlıyorsa heykelci demesinin bana inandırıcı kalmaz.
Atatürk bir saniye. Bir saniye. Bir saniye kardeşim. Bir saniye. Ya şu anda sulandırmanın esprisi yok. Şunu bir konuşalım değil mi? Bak Disney meselesinde bütün oyuncular böyle sus pus oldular.
Bitmiyor abi şu konuşmanın.
Bazıları şunu dedi, dedi ki ben olayı bilmiyorum.
Karşı gelirim. Adam başrol oyuncusu, e, olaydan haberim yok diyor. Fatih Altaylı da helal olsun Disney, ki Ermeni lobisinin baskısıyla o dizi kaldırıldı. Helal olsun Disney diyor. Ama vatandaş şunu bilmiyor. Fatih Altaylı'nın eşi Disney'e senaryo yazıyor. Fatih Altaylı'nın orada helal olsun Disney demesinin meselesi.
Tamam da üstad şimdi bak tamam da.
Yani bak, arkadaşım gerçek Atatürkçü olabilir.
Ya şimdi bak. Biz bize sorunlarımızı hallederiz de.
Birisini tutar savunursun.
Bak şimdi bak.
Twitter'ın gündemi. yirmi üç derece, MyNet falan filan. Bütün sol medya pat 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 bunu haber yaptı.
Sol medya.
Bütün sol medya. Habere bak. Hakkari'de on bir yaşındaki kıza üç kişi tecavüz etti. AK Parti Hakkari İl Başkanı dosyanın avukatı oldu ve şüpheliler çıkarıldı. Baktığın zaman çok korkunç değil mi? Berbat bir şey. Peki olayın aslı ne biliyor musun abi?
Yalan.
altı yıl önce iki bin on altı yılında daha fazla oluyor. iki bin on altı yılında bir olay oluyor. Tamam mı? Birisi şikayetçi oluyor. Bahsetmiş olduğumuz olayda. Üç tane kişi şüpheli. Olayla alakalı o ara kadar bak. AK Parti falan ne, ne de o adam var. İl başkanı sıfatında olan. Yargı süreci oluyor. Bu üç kişi şey tutuklu olarak yargılanıyor. Sonrasında inceleme sonucunda tecavüz bulgusuna rastlanmıyor. sekizinci ayın sonunda bu üç kişi tutuksuz yargılamaya başlıyor. Yapılan tetkikler sonucunda kişinin on bir değil on altı yaşında olduğu ortaya çıkıyor. Bak bunun aslında bir önemi yok. Tecavüz suçuyla alakalı. Ama verilerdeki saptırmaları ben sana anlatmaya çalışıyorum.
Eski haberi yeni haber olarak mı sunuyorlar?
Heh bak daha da dur devam ediyor. iki bin on sekiz yılında bu adam AK Parti il başkanı falan değil ha. Normal avukat. Bu dosyanın vekili oluyor. Dosyayı alıyor. Bir süre dosya üstünde. Sonradan dosyayı bırakıyor. Aradan yine zaman geçiyor ve bu adam AK Parti Hakkari İl Başkanı oluyor. iki bin on sekizli yıllarda falan dosyayı bir alıyor, sonra bırakıyor tekrar. iki bin yirmi üç bu adam Hakkari AK Parti İl Başkanı. Şak bir gün uyanıyor. Bugün ne? altısı mı? altı dokuz Eylül iki bin yirmi üç. altı Eylül iki bin yirmi üç bir uyanıyorsun. Hakkari İl Başkanı ki ben oluyorum mesela orada. İşte üç kişi tecavüz etmiş on bir yaşındaki kıza. Ben de AK Parti ismimi de kullanarak tecavüzcüleri çıkarmış. Vay ne kadar namussuz adamım vay. Bak bunların hepsi planlı şekilde yapılıyor.
Eski haberleri yeni haber olarak algı, algı operasyonu. Hepsi algı operasyonu.
Planlı. İşte düne kadar bunu söyledi arkadaşlar. Tok tok tok. Ya kardeşim dalga geçiyorlar, milleti kandırıyorlar. İtalya'dan kamyonun içinde geliyor işte dağıtıyorlar burada.
Üç tane C H P milletvekili dün fabrikaya gitti. Ülkemize yakışan bir tesis olmuş.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ya biz o kadar YouTube'da Çin'de B M W arabasının, Mercedes'inin canlı görüyoruz. Robotlar çalışıyor, arabaları topluyor, montaj yapıyor.
Evet. Evet.
Bizim niye yok acaba?
Var. Var var.
Ben ben görmedim.
Ama bakmıyorsunuz ki beyefendi.
TOGG'un fabrikasında gerçekten böyle bir çalışma varsa koy bir canlı kamera.
Cumhurbaşkanımızın. Bak bak. Cumhur.
Hani eskiden ha, izleyelim, ben hiç görmedim yani.
Bak bak var var. Cumhurbaşkanı var var.
Varsa ne güzel yani ha. Montajını yapıyorlarsa ne güzel ha.
Bak ne diyorum. Bak ne diyorum. Söylediğim cümleye dikkat edin.
Ben hiç görmedim, duymadım.
Bak söylediğim cümleye dikkat edin. Bunu söylediler. Ve dün dolaşıma girdi.
Hangi kanalda var? Hangi kanal, kanal yayınlıyor?
Bak. Kendi web sitesinden.
Bak kapıyı açın bakalım ha. Olabilir ya.
Dün, dün, dün.
TOGG fabrikasının neyine aç bakayım bak.
Ha. Mercedes'te de yok öyle bir şey de neyse.
Ama canlı bak. Canlı yani. Hani eskiden çekim olmuş falan değil.
Ha fabrikayı canlı yayınlasın.
Eski haberleri söyleme. Önceden çekilip de ha, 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 öyle zaten.
Oradan biri. Ama ben de şunu söylüyorum.
Ya girsin canlı yayın.
Bak sen gene abi.
Haftada bir canlı yayın yapsın.
Bak olayın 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 sıkıntılı.
Öyle ya. Sen şimdi önceden montajı yapıyorsun, çekimi yapıyorsun, YouTube'a atıyorsun.
Bak ama ne söylüyorum? Bir saniye.
Yapıyor tabii.
Bak.
Ya Çin'in Çin fabrikalarında var yani.
Bak. Hangi Çin fabrikası o?
Mercedes'inde var, B M W'nin var, var.
Ha, abi Mercedes'i aç.
İzleyebiliyorsun orada.
Allah'ını seversen. Veya B M W'yi aç, ben izleyeceğim.
Ya arkadaşlar şimdi iki saat size mi?
Ya bak ne diyorum? Hiç oraya girmene gerek yok.
Onunla mı uğraşacağım? Benim telefonum şarjı yok.
Bak. Hiç oraya girmene gerek yok. Dün, bak dün.
Tamam kardeşim öyleyse o zaman desin ki bak ben
Bak dün üç tane C H P milletvekili, biri kadın, ikisi erkek, gittiler oraya ve hepsinin söylediği cümlelerin genel özeti şu: ülkemize yakışan bir tesis olmuş.
TOGG'a girdim.
Milli bir tesis olmuş falan filan. Ya arkadaş dün siz niye bu yalanları attınız? Bak şimdi ben seni inandırmaya çalışıyorum. Diyorsun ki fabrikayı canlı göstersinler bana.
Evet görmek istiyorum.
Sürekli izlemek istiyorum.
Buyurun. Ne zaman çekilmiş? Dün çekilmiş. Tamam. Bu fabrikayı biz gezebiliyor muyuz? Görebiliyor muyuz? Halk olarak.
Abi eğer sen B M W'ye gidip ben gezmeye geldim diyorsan, heh,
Veya bir gün bir gün mesela TOGG fabrikası desin ki ya biz şu tarihte halka, hayır hayır üretimi durdurma ya bir dakika ya.
üretimi durduracağız.
Halkımıza gelsin bizzat gösterelim, bir gün versin gitsin işte on bin, yirmi bin, otuz bin, elli bin kişi görsün yani ha.
Abi sonra ne olacak biliyor musun? Gitmeyenler diyecek ki yalan.
Ya Gabar petrolü de öyle dediniz.
Evet.
Venezuela'da Venezuela'da çıkan petrolün videosunu montajcıya çıktı haberlerde ya.
Bir saniye abi. Bak onu söylüyorum.
Ona ne diyeceğiz ya?
Bak onu söylüyorum.
Kime inanacağız biz?
Bak bizim sıkıntı. Bir saniye durun.
Biz kime inanacağız ya?
Konuyu kesmeyin. Bak demek istediğim sorun bu abi. Bak olay, olayın merkezi bak.
Algı, hep algı.
Bak olayın merkezi bu. Gabar'daki çalışmayı ben yakından takip ediyorum. Tamam mı?
O petrol fışkırıyordu, bir video vardı.
Evet. Evet.
Sosyal medyaya gitmiş.
Sondaj.
O Venezuela'nın videosuymuş o.
Yo yo. O şey bak ondan bahsetmiyorum.
Venezuela'da çekilen resimmiş o ya.
Ondan bahsetmiyorum. Bakanlığın orada dronlarla yayınladığı görüntüler var. Yani birisinin böyle cep telefonuyla çektiği bir görüntüden bahsetmiyorum. Bakanlık şu anda Gabar bölgesinde çalışma yapıyor ve tesis kuruyor.
Ve on beş yirmi kilometre ileride de sondaj alanları tespit edildi. Oralarda da sondaj yapılacak.
Abi doğalgaz çıkartıyoruz, petrol çıkartıyoruz iki bin yediden beri.
Evet. Değil. iki bin yediden beri değil.
Ben baktım, açıklamalara baktım.
Hı.
iki bin yediden beri var.
Bakabilirsiniz. Değil.
Yok yok var. iki bin yedide belli bölgelerde petroller bulundu denildi.
Beyefendi mesela Batman'da ve petrol çıkarılıyor. Ve eskiden beri çıkarılıyor.
Yıl iki bin yirmi üç olmuş. Seçimden önce on sekiz lira olan benzin şu an otuz sekiz kırk lira ya. Dalga mı geçiyorsunuz?
Az önce bunu konuştuk biliyor musunuz?
Neyini konuştun abi?
Tam olarak sizden bir on dakika, hayır on dakika, on dakika, on dakika kadar önce size, sizden on dakika kadar önce bunu konuştuk.
Ha bu depremzedelere yardım için ya da yani onun için mi?
Şimdi Filyos'ta doğalgazla alakalı tesis kuruldu. iki bin yirmi bir veya iki bin yirmi ikinin Temmuz ayı olsa gerek. Temmuz Ağustos müjde açıklandı ilk. Karadeniz'deki doğalgazla alakalı. Sonra ne oldu? Sondaj süreci, bağlanma süreci, karaya bağlanma süreci başladı ve Filyos'ta bir tesis kuruldu. Doğalgaz tesisi.
Evet.
Bir yaklaşık iki, bir iki yıl içerisinde bir tesisten şu anda bizim evimizde e, mutfakta kullandığımız gazla alakalı bir imkan sunuldu. Sondajlar devam ediyor ama bak on, evet onu da söylemiş olayım.
Gelen Ö T V vergisi neydi o yüzde iki yüz?
Yüzde iki yüz değil, yüzde iki yüz yirmi beş.
Yüzde iki yüz yirmi üç. Ha. Ne, nedir o?
Yani doğrusu yüzde iki yüz yirmi beş, onu da hemen söylemiş olayım.
Geçen sene beş yüz lira ödeyen şimdi bu sene kaç lira ödeyecek?
Ama söyleyeyim. Hemen söyleyeceğim. Yüzde iki yüz yirmi beşini abi bir aylık konuttaki tüketime etkisini biliyor musun? Niye?
beş yüz, beş T L.
beş T L beş. Niye biliyor musun? Bizim doğalgazdaki Ö T V'miz sıfır virgül metreküp başına sıfır yetmiş üç veya bir sıfır daha koy yetmiş üç. Yani çok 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 cüzi ve ciddi bir sübvansiyon var. Yani devlet şu anda doğalgazın belli bir kısmını, ithal doğalgazın belli bir kısmını ödüyor.
Geçen sene beş yüz ödeyen bu sene ne ödeyecek abi?
İşte bununla alakalı buradan Ö T V, bak Ö T V zammı var ya, söylüyorum.
Ortalama bir hesap çıkartabiliyorsun yani. Çıkar hadi. Ha.
Ö T V zammı var ya, beş yüz lira bir ay, bir evin ortalama tüketimi diyelim. Üstüne beş lira ekle.
Geçen sene beş yüz ödedi, bu sene ne ödeyecek?
beş, beş yüz beş lira.
beş yüz beş lira mı ödeyecek?
Evet. İşte o iki yüz yirmi beş var ya, yüzde iki yüz yirmi beş. Sorduğun o yüzde iki yüz yirmi beşin karşılığı beş yüz beş lira. Metreküp olarak hesapladığın zaman bu çıkıyor.
Peki petrol zamları ne oluyor abi? Mazot, benzin, L P G.
Petrol zam, petrol zamları ile alakalı süreçte yine senin gözünün önünde olan bir süreç.
Ha.
Aslında burada bir değişiklik.
Gabar'da petrol çıktıysa niye bu kadar zam geliyor?
Heh, bak onu tekrar ifade edelim, anlaşılsın. Gabar'daki sondaj Aralık Ocak ayları ile alakalı yapılan çalışmanın neticesi alındı. Ama bu ekonomiye kazandırılmış değil henüz. Bölgede yapılan diğer çalışmalarda henüz ekonomiye kazandırılmış çalışmalar değil.
Peki dolar nasıl on dokuzdan yirmi yediye çıktı şu an? O nasıl oldu?
E, zamlar oldu ya.
Hayır yani niye seçimden sonra oldu?
Yo, zamlar seçimden sonra oldu.
Mesela ben takip ettim. Seçimden önce beş büyük market, tamam mı? Bunların fiyatlarına bakardık. Hiç oynamıyordu seçimden önce.
Emin misin?
Evet. Ben bakıyordum, takip ediyordum.
Nasıl oynamıyordu ya?
Gidiyordum.
Her gün her gün ben bu beş market mevzusunu dinliyorum.
Oynamıyordu. Hayır canım, hayır hayır. Seçime iki ay kala durdu. Seçim bitti. Şimdi zamlar başladı. Benim yüz otuz beş liraya aldığım kaşar şu an iki yüz T L oldu.
E ne oldu?
Şimdi ben şunu soracağım sana.
Kademeli olarak yüz yetmiş, yüz seksen.
Yani dediğimiz şey şuraya mı geliyor?
Her hafta ben şimdi market personeliyle görüştüğüm zaman şunu söylüyorlar.
Mesela Tayyip Er... Heh.
Yine zam var, yine zam var.
Tamam.
Yani hayır, neden seçim seçime iki ay kala duruyor da seçimin hemen ertesi gün zamlar başlıyor? Bu niye?
Ben durduğunu görmedim ki.
Bu ne? Nasıl?
Ben durduğunu görmedim. Durduğunu siz söylüyorsunuz.
Evet, evet.
Seçimden önce marketteki fiyatların durduğunu gördün mü?
Evet, durduydu fiyatlar falan. Ben gördüm, bilmiyorum.
Ben görmedim.
Burada millet var.
Marketlerde yine zam devam ediyordu.
Marketlerde seçimden önce fiyatlar bir sabitlendiydi neredeyse. Doğru mu beyefendi?
Yo, ben size hatta bir olay söyleyeyim. Kemal Bey, bak ben söyleyeyim.
Bak ben çünkü ben alıyordum mesela.
<laughs> Bak bak.
Kaşar peyniri alıyordum yüz otuz beş lira.
Kemal Bey'in seçim sloganlarından bir tanesi buydu.
Şu an oldu iki yüz lira.
Soğan olmuş otuz beş lira diyordu. Mesela olaydan, o görüntüden yaklaşık iki hafta, üç hafta sonra sezon açıldı. Hasat başladı. on liraya mı? Ne düştü fiyat?
on beş lira, yirmi lira, hala yirmi lira, yirmi.
Heh. Kemal Bey'in mevzu orada patladı.
Ben dün aldım yirmi lira soğan.
Ha, bir yerde yirmi, bir yerde on.
on lira düşmüş yani.
Yani dün bir tane arkadaşım, ben dün bir arkadaşım videosunu izledim.
Pazardan aldım ben ha.
Bak sen şu söyledin, dedin ki kaşar peynir dedin.
Fasulye seksen lira kilosu, seksen lira.
iki yüz dedin. Arkadaşım bir tanesi çıktı dedi ki ben peyniri dedi kilosunu beş yüzden alıyorum.
Var.
Bak onu demiyor.
beş yüz lira peynir.
Bak şimdi sen özel bir peynir alıyorsundur. Şeyin vardır. Artık o nasıl özel bir peynir onu da bilmiyorum.
Ya şimdi aşağı yukarı ben şunu biliyorum.
Ama
Türkiye'de alt sınıf, geliri düşük olan insanların ortalama alışveriş yaptığı yerler belli.
tamam.
beş büyük marketin dördünde aşağı yukarı üçünde yapıyorlar.
Tamam.
Ee, isim vermek istemiyorum burada reklam olmasın diye.
Yani aynı şekilde.
Ha, dikkat ediyorum ona. Ee, dolayısıyla orada ben hepsini de takip ediyorum. Ben de otuz sekiz yaşında bir adam olarak yıllardır burada yaşıyorum yani. Dolayısıyla oradaki fiyat takibine ben baktım.
Evet.
Yani e, beş yüz liraya peynir var. Evet kardeşim, markadan markaya değişiyor. Mülteci olayını daha hala bir şekilde çözülemedi.
Bak mülteci olayıyla alakalı çok dikkat etmeni istediğim bir şey var.
Zamlar çözülemiyor. Bak. Ev kiraları on beş bin lira olmuş. En düşük ev fiyatları.
Tamam.
Tamam mı? Gençler evlenemiyor. Evli olanlar boşanıyor. Gizli ya da açık boşanıyor. Devletten yardım alabilmek için. Yani ülke habire böyle tökezleyerek gidiyor. on yıl bir refah yaşandı. Sahte bir refahtı. Onun da sebebi belli bana göre.
Ya şimdi bak çok güzel bir nokta söyledin.
Ha.
Dedin ki on yıl bir refah yaşandı.
O sahte bir refah.
Şu anda ben şunu sormak istiyorum bak. En, en doğrusunu soralım.
Bana göre. Evet.
Şu anda bulunduğumuz pozisyon Tayyip Erdoğan iki bin iki gibi göreve geldiğinden ileride mi geride mi?
Evet. Kemal Derviş zaten sistemi oturtmuştu.
Bak ondan bahsetmiyorum.
Rahmetli Ecevit.
Kemal Derviş'in de öncesine getirebilirsin. Tamam mı? Bakın cümle çok önemli bir cümle. Bu cümle üstünden ben bir gitmek istiyorum. Tayyip Erdoğan'ın göreve geldiği sürecin biz bayağı önünden miyiz, gerisinde miyiz?
Vallahi bana göre aynıyız yani. Değişen bir şey olmadı. Ha, evet yani aynı geriye geldik.
İşte sizin, bakın arkadaşlar bir saniye.
Borçlandık. Türkiye'nin şu an bir trilyon dolardan fazla borcu var.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu borçların, bu borçların yüzde yetmişi özel sektör borcu, kamu borcu değil.
Tamam mı? Ya fark eder mi? Özel sektör dediğin bu ülkenin insanının borcu yani.
Evet. E tamam, borçlanma, borçlanma tüketim kaynaklı yapılıyor.
Fark eder mi kardeşim? Ha? Yani bu ülkenin insanı yani sonuçta.
Evet.
T C vatandaşı.
Bu ülkenin insanı değil.
Nasıl değil?
Şirketlerle alakalı süreçlerden bahsediyorsunuz. Yani bu kamunun inisiyatifinde bir borçlanmadan bahsetmiyorsunuz.